Zihni dağınıklıktan korunmanın yolları nelerdir?
Üzülerek söyleyelim ki hemen hemen hepimizde böyle bir hastalık var. Artık zihni dağınıklılık, kalbi dağınıklılık umumi bir hastalık haline gelmiş ne yazık ki. Bakın işte oturuyoruz bir yerde, belki birisiyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ama zihin başka yerde. Yani beden birinin karşısında, beden bir yerde ama ruh başka bir alemde, kalp başka bir alemde, akıl başka bir alemde, zihin başka bir alemde. Böyle olması da ne oluyor? Aslında nimetlerin farkına varamıyoruz. Hayatı ıskalıyoruz. Hayatın farkındalığını kaçırıyoruz. Belki etrafımızda sayılmayacak kadar nimet var ve biz o nimetlerin tadına varamadığımız için şakir kullardan olacağımıza nankör kullardan oluyoruz. Yani şükredeceğimiz yerde aslında bunca nimete rağmen halen açlık, susuzluk, sıkıntılar içerisinde bir hayat yaşıyoruz. Düşünün mesela çoğumuz bu zihni dağınıklıktan dolayı namazlardan lezzet almıyoruz. Bir başlıyoruz namaza, dört rekatlık namaza, nasıl bitirdiğimizin farkında değiliz. Kalp gidiyor, zihin gidiyor, bir sürü işler geliyor aklımıza. Okuduklarımızın farkında değiliz. Yani tabir belki biraz ağır olacak ama robot gibi, yani bağlamış işte bir otomatiğe, otomatik robot gibi birçok şeyi, namaz dahil, ibadet dahil birçok şeyi işte alışkanlıklar üzerinden yapıyoruz. Şuurlu, bilinçli bir biçimde yapamıyoruz. Bir ilim meclisine dahil oluyoruz mesela. Orada bir hadis duyacağız, bir ayet duyacağız ama zihin o kadar dağınık ki ilim meclisinde oturduğumuzda duyduğumuz o şeyleri kendi dünyamıza almıyoruz, içselleştirmiyoruz, hatta işitmiyoruz bile. Evet, bedenen dediğimiz gibi oradayız ama kalp başka yerlerde, zihin başka yerlerde. Aynı bu işte örnekleri diyelim ki çoğu aile sorunları da aslında buradan kaynaklanıyor. Eve varıyorsun, hanımla çocukla kaliteli bir zaman geçireceğine evdesin ama zihin evde değil. Evin içinde bedenin ama kalbin, yüreğin, zihnin bambaşka yerlerde dolaşıyor. Bütün bunların hepsi de neye sebebiyet veriyor? E böyle olunca vallahi hayatı ıskalıyoruz. Hayat gidiyor elimizden. Hayatın, anın tadını ve lezzetini alamıyoruz. Yorgun ve bitkin hale düşüyoruz. Çünkü insan aynı anda birkaç şeyle uğraşınca ister istemez o zihni yorgunluk farklı bir biçimde insanı bitkin hale düşürüyor. E iştiyak ve heyecanlarımızı azaltıyoruz, bitiriyoruz. Vallahi hayatı çekilmez bir noktaya getiriyoruz. Hem kendimiz hayatı çekemiyoruz hem de bizimle beraber aynı hayatı, aynı işte ortamı, zemini paylaşan ailelerimiz, akrabalarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız Yani bizden dolayı da hayatı çekilmez bir hale getir getiriyorlar. Mesela yanınızda birisi dalgın bir hale gelse, konuşsanız konuşsanız sanki duvara konuşuyorsunuz ve bir müddet sonra siz de o konuşmadan lezzet almıyorsunuz. Boşa mı konuşuyorum diyorsunuz. Çoğu zaman da bu tarz şeyleri yaşıyoruz. Peki bu zihni dağınıklıktan nasıl kurtulacağız? Asıl soru da bu. Şimdiye kadar söylediklerimi olayı bir resmetmek olarak anlamış olalım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, anlayabilmemiz için bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki bilgisayarda bir işiniz var. Oturdunuz bilgisayarın başına. İşinizi yapacağınız yerde habire dosyalar açıyorsunuz. Bir sürü dosya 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 sekmeler açıyorsunuz açıyorsunuz açıyorsunuz. O kadar çoğaltıyorsunuz ki dosyaları ve sekmeleri. Ne oluyor? Bilgisayarınız bile yorgun bir hale geliyor. Yavaşlıyor o bilgisayar. Bir müddet sonra da belki de bilgisayar kilitleniyor. Artık siz o kilitlenmenin çözülmesi için başka şeyler yapmaya başlıyorsunuz. İnanın ki zihnimiz de böyle. O kadar çok dosya açıyoruz ki zihnimizde habire dosya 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 dosya, hiçbirinin de hakkını veremediğimiz için o açık olan dosyalar hem zihnimizi hem düşünce dünyamızı hem bedenimizi hem kalbimizi öyle bir yoruyor ki biz ne yaptığımızın farkında değiliz. Akşam yatağa yattığımız zaman da o kadar büyük ve gergin bir zihni yorgunluktan dolayı uykuda da o dosyalar açık. Halen işlemci çalışıyor, halen zihin bir şeyleri getiriyor götürüyor. Uykudan bile lezzet alamayacak bir hale geliyoruz. Ya hayat böyle çekilmez ki. Ama bu modern zamanların insanları olarak ne yazık ki hepimiz bu hale gelmişiz. İnsan genelde o dosyaları niye açıyor biliyor musunuz? İki tane sebebi var. Bu sebepleri de iyi bilmemiz lazım. Geçmişte olan bitene takılmak, gelecekte olan biteni plansız bir şekilde düşünmek. Bakın bu iki şey. Namazda da aklımıza gelenler bunlar. Hayatın içinde de böyle. Başımızı yastığımıza koyduğumuz zaman da öyle. Geçmişte takılmışız bir dosya. Halen o dosyayı karıştırıp karıştırıp duruyoruz. Bir türlü aklımızdan çıkmıyor. Bir türlü kapatamıyoruz o dosyayı. O geçmişteki o dosyayı kapatmadığımız için de zihin habire onu çevirip duruyor ve seni onunla meşgul ediyor. E bir de gelecekte olan biteni düşünmek, ne olacak, yarın ne olacak, öbür gün ne olacak, okul bitince ne olacak, evlilik olacak mı, evlilik olunca ne olacak, ailem ne diyecek, babam ne söyleyecek, akrabalar ne diyecek, düğün nasıl olacak, ev nasıl tutulacak, hep böyle bir sürü bir sürü bir sürü gelecekle alakalı kaygı ve bütün bunların hepsi o dosyaları açık bıraktığı için bizi perişan ediyor. Dolayısıyla biz iki şeyi aslında yapıyoruz, bakın farkındaysanız. Geçmişin yanlışlarının, yaşanmışlıkların altında eziliyoruz ya da geleceğin yaşanacaklarının çokça endişesini taşıyoruz.
Eğer bu iki şeyden kurtulabilirsek, eğer bu iki şeyi planlı yaparsak, demek değil ki bu tamamen dosyaları kapatalım ama hepsini beraberce açmayalım. Birer birer açalım. Birini açtık, onu düşündük, onu belli bir noktaya koyduk, onu kapatalım, sonra bir başka dosyayı açalım. Eğer bunu yapabilirsek o zihni dağınıklılıktan kurtarmış olacağız ve gerçekten o zaman bir şey anlayacağız. Yani bunu biraz biraz olsun yaşamış birisi olarak, yoksa çok da fa- sizden farklı bir durumum, durumum yok. Ama biraz böyle yaşadığım zamanlar böyle omuzlarımdan, üstümden dağların kalktığını fark ediyorum. Onun için zaten bu soru vesilesiyle bu örneği veriyorum ki aynı şeyi daha fazla yaşamış olalım. Siz de yaşa, yaşamaya başlayın. İnanın ki bu dosyalar açık kaldığı müddetçe bizim zihni dağınıklılıktan kurtulmamız mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Planlayacağız ya. Geçmişte olan bitenden tecrübe çıkarmak için o dosyaları açacak mıyız? Elbette açacağız. Gelecek için kaygılarımız olacak, planlamalarımız olacak. Geleceğe ait bazı şeyleri düşünecek miyiz? Elbette ki düşüneceğiz. Ama hepsini bir sırayla yapacağız. Birbirlerinin üzerine binerek bizi bir zihni dağınıklığa sevk edecek bir noktaya gelmeyecek. Çünkü bunun bir faydası da yok. Faydası olmadığı gibi zararı da var. Şimdi iki tane dua söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Ümmetin hakimi biliyorsunuz Ebu Derda. İlk dua onun duası, çok da muhteşem bir dua. Her zaman için yaptığı dua ne biliyor musunuz? Allah'ım kalbimi dağın, kalbimin dağınıklılığından sana sığınırım. Aslında Ebu Derda'nın yaptığı ne? Zihni dağınıklık, dağınıklık. Onu diyor, Allah'ım bundan sana sığınırım. Bunu çokça yaptığı için talebelerinden birisi bir gün diyor ki ey Ebu Derda, sen hep bu dua yapıyorsun. Kalbin dağınıklılığı ne demek? Ne demekmiş biliyor musunuz Ebu Derda'ya göre? Kalbin dağınıklılığı her vadide malım olsun düşüncesi, her işte parmağım olsun arzusudur. Tam neyi söyledi Ebu Derda radıyallahu anh? Dosyaları açmayı söyledi. Yüzlerce dosya açarsan her yerde malım olsun, vadiler dolusu malım olsun, şu olsun, bu olsun, işte her işte parmağım olsun, onu da bitireyim, şunu da yapayım, bunu da yetiştireyim, buna da kavuşayım. Hep böyle arka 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 arkaya bunu söylersen o kalp o dağınıklılıktan, o zihin o dağınıklıktan kurtarmaz. Kurtulmadığı gibi de hayatı yaşanmaz ve çekilmez bir hale getirir. Diğer dua ne biliyor musunuz? Eskiler bunu çokça yaparlarmış. Özellikle Endülüs Müslümanları daha fazla yaparmış. Allah seni toplasın diye birbirlerine dua ederlermiş.
Allah seni toplasın. Valla güzel bir dua. Çünkü çok dağılmışız, çok. O kadar hayatlarımız dağılmış, o kadar ruhlarımız dağılmış, o kadar duygularımız dağılmış, o kadar düşünce dünyalarımız dağılmış ki Allah bizi toplasın, Allah bizi bir araya getirsin. Bir zihni duruluk bizlere nasip etsin ki şu hayatı mümince yaşamanın gayret ve mücadelesini daha farklı bir biçimde vermiş olabilelim ve işin nihayetinde Allah'ın razı olacağı bir hayatı bitirerek onun huzuruna varmış olalım. Allah hepimize bunu nasip eylesin.